Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 31. bölüm fotoğrafları geldi. Sizler için çok güzel görüntüler paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 31. bölümü özel muhteşem görüntüler yine sizler için gelmiş oldu. Serkan Bolat'ın Eda Yıldız'a bakışlarını görüyorsunuz. Acaba Serkan Bolat neleri hatırlayacak? Evet arkadaşlar, romantik bir sahne gerçekleşecek ve bu zaman Serkan Bolat sonunda Eda Yıldız'ı hatırlayacaktır. Evet arkadaşlar, sizler için sürpriz görüntülerimiz var. Herkesi sevindirecek bir bölüm. Çünkü Serkan Bolat sonunda 31. bölümde Eda Yıldız'ı hatırlayacak ve her şey yeniden eskisi gibi olacak. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.